Gazze ablukasını kırmak için hep birlikte buraya geldik ve dünya tarihinin oluşturduğu en büyük sivil filoyu bugün yola çıkardık. Allah'ın izniyle bu filo bu ablukayı kıracak. Bizler de filoyu desteklemeye, filo için uğraşmaya ve bu ablukanın kırılması için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulur ömrünün ilkbaharında, kanında çiçekler açar yanında. Vurulur ömrünün ilkbaharında, kanında çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Free Palestine!